What is this?
F Y Z. Gonna make.
Kafamda kayalar var, gerekiyor yardım almam. Seninle ticaretim bitti kardeş, anlatırlar. Yaşarsın aksiyonlar patlayınca altı patlar. Kusandım flowlarla armağanım tanrılardan. Aynı dümen aynı dalgalar beni bir hayli baydılar. Dedim neredesin kardeş, abine posta koydular. Onu tavlamışım bak var öyle dedikodular. Biz istemedik sonra size nasip oldular.
Kötüyen uysum ben kargayı beslerim. Kral benim oğlum onlar prenslerim. Hızlıca geliyor hesabıma fesleri. Ortama girdik tutuldu nefesleri.
Ben onu bunu bilmem. Dinlerim atılırsa ortamıza tezler. Kerim geçerim ben polemiğe girmem. Sevmem platonik manitalar lezler. Yiyorsa yapacağım bana freestyle'de restler bak. Ulaşın gözlerine cavlıyorlar heysten. Yatakta da sahnede de nefesleri keseceksin. Sevmiyorum sarışın ölümüne esmer.
Bugün bize bayram dağıtılıyor paylar. Her gece yaşarız esrarengiz olaylar. Sen bizi boş ver bizim agalar hayvan. Atılır makaslar hepinize bay bay. Bugün bize bayram dağıtılıyor paylar. Her gece yaşarız esrarengiz olaylar. Sen bizi boş ver bizim agalar hayvan. Atılır makaslar hepinize bay bay.
Bilmiyorum yolunda mıyım? Kayboldum sokaklarda attığın konumda mıyım? Tamam oğlum Rolex'in kolunda senin aşk hayatını s**eyim. Dinlemek zorunda mıyım lan? Olaylara alışıksın yavrum. Kafam gibi karışıksın yavrum. Ettin beni kendine mahrum. Ben serseriyim sen birazcık şımarıksın yavrum. Olmaz dedi bizden. Hadi kardeş asıl bakayım yaşarsın filizler. Hasımlarım arkamda bırakırım izler. Çekerim C Z kanatırım dizler lan.
Bugün bize bayram dağıtılıyor paylar. Her gece yaşarız esrarengiz olaylar. Sen bizi boş ver bizim agalar hayvan. Atılır makaslar hepinize bay bay. Bye bye. Bye. Marching motherfucker back. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan Peşin peşin söyleyeyim, yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı koroyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım, arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım, maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim, yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim, yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah.
Devam. Heh, Bunlar tam geldi.